Evet arkadaşlar. Bugün ormana geldik. Şöyle dedik bir mangal yapayım dedik arkadaşlar. Ee, herkes mangal yapıyor. Havayı daha bulamadık artık. Kar yağ, yağmur yağ derken gelemezler. Bu son gelişlerimiz olacak herhalde. Evet. Evet. Ormanlar dolu. Abla.
Ben bakayım. Bakayım çevireyim mi?
Oldu mu acaba? Çevir bakayım. Belki de kömürü koymadım. Yeter bu.
Patlıcanları da bu ateşe gömeriz.
Ateşe gömerim. He. Ben biberleri getireyim buraya.
Az daha düşer yakacakmışız.
Hemen. Nereye koyayım şunları, altına şunları koyayım.
Çevirme bakayım. Çevirmiyoruz. İçinde de pişiririz anne.
Ne?
Altında da pişiririz ki.
He. O zaman kızarsın da sonra şey yap.
Aynen aynen.
Hadi.
Aa. Ne istiyor ya?
Evet arkadaşlarım, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Biz mangalımızı yapalım. Devam edelim. Hepiniz